Kadim tarihi, benzerine az rastlanılır doğal güzellikleri, kendine özgü kültürel dokusu ve insanlığa eşik atlatan medeniyetlerin coğrafyası Van'da inşa edilmiş bir üniversite. Van 100. Yıl Üniversitesi. 20 Temmuz 1982'de kurulan Van 100. Yıl Üniversitesi, tüm birikimiyle geçmişi bugüne taşıyan ve yüzyıllar içerisinde kendine özgü bir alan oluşturmuş bu kültür mozaiğini akademik bir bilinçle geleceğe taşıma gayesiyle yola koyulmuştur. Van kentinin evrensel mirasını Anadolu kültürü ve irfanıyla yeniden yoğurarak dünyayla paylaşan üniversitemiz bugün 19 fakültesi, 5 enstitüsü, 2 yüksekokulu, 1 Türk Müziği ve Devlet Konservatuarı, 11 Meslek Yüksekokulu, 51 Araştırma Merkezi, 48 öğrenci topluluğuyla bölgeye hizmet eden bir bilim yuvası olmuştur. Van 100. Yıl Üniversitesi, bilimsel bilgi üretme gayesine hizmet etme sorumluluğunun bilinciyle, ülkemizin geleceği olan sevgili öğrencilerimiz için çalışan, alanında yetkin, yaklaşık 2000 akademik ve 3000'den fazla uzman idari personeli, 150 bine yakın nitelikli mezunu ve bugün 30 bini aşan aktif öğrenciyle şehrinin, bölgesinin büyük ve köklü bir eğitim kurumu olmuştur.
Van 100. Yılda işletme bölümünü okuyorum. Türkiye'de bir yıldır buradayım. Dil öğrenmek ve farklı bir kültür alışma için çok zor biliyorsunuz ama Van 100. Yıl'daki arkadaşlarım, merkezdeki arkadaşlarım bana çok yardımcı oldular.
Bilim, aklın ışığıdır. Bilim insanı da bilgisini paylaşarak kendisini pekiştirir ve çevresine ışık saçar. Üniversitemizin dinamik, donanımlı ve genç akademik personeli hem günün hem de geleceğin gereklerine göre eğitim vermekte, hem de bilimsel, kültürel, sanatsal ve sportif alanlarda bölgeye ve ülkeye katkılar sunmaktadır.
Eğitim sürecimde benim kişisel gelişimime çok katkıda bulundu. Özellikle üniversite ortamında olduğum süreç boyunca. Şu anda da halen de gelişmeye devam ediyoruz. Hocalarımızla beraber gayet güzel bir performans üstüne koya koya sürekli bir yükselme var.
Akademisyenleri, idari ve teknik kadrosuyla eğitim öğretim faaliyetlerini son derece nitelikli ve başarılı bir şekilde sürdüren Van 100. Yıl Üniversitesi, teknolojik ve çağdaş gelişmeler ışığında araştırma geliştirme faaliyetlerini artırarak ülkemizin sosyoekonomik gelişimine fayda sağlamayı temel vizyon edinmiştir.
Ben Ebelik Bölümü 2. sınıf öğrencisi Fadime Deligöz. Annenin ve yeni doğanın ihtiyaç duyduğu tüm gereksinim ve danışmanlık hizmetini öğrenmekteyiz. Benim için ebe tılsımlı bir el gibidir. Çünkü her dokunduğunda yeni bir hayat canlanır.
Şehrine, bölgesine ve ülkesine hizmet etmeyi amaç edinen Van 100. Yıl Üniversitesi, kültürel varlığımızın temeli olan özel günlere, toplumsal sorumluluk bilinciyle değinilmesi ve önemsenmesi gereken konulara da kayıtsız kalmadan, güçlü, başarılı ve sosyal bir kurum olarak geleceğe sağlam adımlar atıyor. Yeşilin ve mavinin buluştuğu sosyal olanaklarıyla öğrenciler için cazibe merkezi, dünyanın 500 üniversitesi arasında yer alan iklim dostu bir kampüs. Araştıran, başarılarıyla yetinmeyerek kendini sürekli geliştiren, öğrencileri her fırsatta bir araya getiren faaliyetler ve projelerle üniversite aidiyetini artıran, akademik ve idari personeline huzur ve güven dolu bir çalışma ortamı sunan Van 100. Yıl Üniversitesi, yetiştirdiği başarılı, kendinden emin, nitelikli öğrencileriyle bilime ve geleceğe yön vermeye devam ediyor.